bim yirmi iki Aralık Salı kataloğunda çok güzel kahvaltılık ve gıda ürünleri var. Gelin beraber bakalım. Arkadaşlar baştan hemen kısaca hatırlatayım. Bizler tahmin ya da gelebilecek tarzında video içeriği üretmiyoruz. Gerçek resmi gelecek ürünleri paylaşıyoruz. Söke'den on kilogramlık un otuz yedi doksan. Tat'tan domates salçası dört nokta üç litrelik tenekesinde otuz yedi doksanda bunun fiyatı. Pınar yağlı süzme peynir bir kilogramlık kutusunda on dokuz doksan, yarım yağlı bu peynir, haberiniz olsun. Yine Pınar markasından çikolatalı labne, bir ilk bu. Farklı, böyle hep sadesine alışkınız, altı doksan beş. Yine Pınar'dan taze beyaz peynir, içinde yirmi gramlık böyle sekiz tane ufak ufak peynir var, yedi doksan beş. Taraklı markasından biberli, otlu, isli çerkez peyniri. Acaba e, bu peynirler hangi yöreye özgü, bilenler yorumlara yazarsa bizler de öğrenmiş oluruz. on bir doksan iki yüz elli gram. Peysan'dan klasik peynir üç dilim beş yüz gramlık on dokuz doksan tam yağlı. Kiri sürülebilir taze peynir. Bununla da çok güzel olumlu yorumlar geliyor video altına. Alan anne babalar özellikle çocuklar için böyle peynir sevdirmede başarılı olduğunu söylüyorlar. altı doksan beş. Kerem çilekli labne çikolatalısı vardı. Bu da Türkiye'de ilk ve tekmiş çilekli olarak dört doksan. Tariş'ten kuru incir iki yüz elli gramlık ambalajında on dört doksan, kilosu ne kadara geliyor? altmış liraya falan geliyor. Salep bir litrelik biliyorsunuz Dost Bim'in, e, süt markası yedi elli. Meganet bulaşık makinesi tableti, içinde doksan tane var ve fiyatı yirmi dört doksan, gerçekten normal diğer markalara göre bayağı bir uygun geliyor. Kahve Dünyası'ndan fındık kreması üç yüz elli gramlık ev, ev yapımı, el yapımı ve yüzde elli gibi çok yüksek bir fındık oranı var, yirmi bir doksan. Ülker Çokokrem dokuz yüz elli gramlık kutusunda yirmi iki doksan. Ülker Petibör bisküvi sekiz yüz gram, içinde dört paket var, dokuz doksan beş. Krema Bianca sütlü badem kreması, bu da ilk kez gördüğümüz ürünlerden badem kreması, hani çikolata fındık kremasını gördük, bir de bademin de kreması varmış, on yedi doksan. Polonez dana et füme elli gram üç doksan beş. Bunlar böyle tek porsiyonluk kahvaltıda hemen yenilecek ürünler. Karabiberli dana füme et de üç doksan beş. Mezamarin somon füme, bu da tek porsiyon elli beş gramlık yedi doksan beş. Pınar'dan dilimli cheddar peyniri altmış gram dört doksan beş. Bunlar da böyle tek aç bitir yazmışlar zaten üstüne hemen. Bu da dilimli kaşar peyniri üç yetmiş beşte bunun fiyatı. Polonez'den karabiberli hindi füme iki doksan beş. Aynı markanın dana jambonu da üç doksan beş. Pınar organik süt altı tane iki yüz mililitrelik on yedi doksan.
Indomie noodle çeşitleri soya soslu, acı baharatlı, yeşil biberli gibi iki doksan beş. Polonez'den hindi jambon da gelecek yirmi iki Aralık Salı günü iki kırk beşe. Bir de piliç füme eti Polonez'den bir doksan beş. Maret dana kavurma yüz gram dokuz doksan beş, yani kavurmanın kilosu yüz liraya falan geliyor bu hesapla gidildiğinde. Namet piliç jambon elli gram bir doksan beş. Yayla Türk karabiberli hindi salamı da üç doksan beş. Pınar fıstıklı hindi salam elli gramlık iki kırk beş. Pınar çubuk dil peyniri yirmi gram, çocuklarınıza böyle bu tarz, e, karakterlerle, sevimli hayvanlarla sevdirebilirsiniz peyniri, süt ürünlerini bir doksan beş. Eker çikolatalı muzlu puding bir doksan beş. Dost'tan, e, meyveli süt pastörize iki yüz mililitre bir doksan beş, kakaolu ve çilekli. Pasta Milan çikolatalı mozaik pasta yüz yirmi gram altı doksan beş. Sütlü bitter kuvertür çikolata Dafne markasından iki yüz gram yedi doksan beş. Kahve Dünyası'nın sevilen gofreti Antep fıstıklı gofret Gofrik yedi doksan beş. Toblerone sütlü çikolatanın büyük ambalajı olanı üç yüz altmış gram, ben bir kere almıştım. Ee, bayağı da bir gidiyor zaten, yirmi iki doksan. Oslo kremalı gofret sadece BİM mağazalarına özel bir gofret markasıdır Oslo. on iki doksan kilosu. Buono'da BİM'in çikolata tedarikçilerinden Belçika çikolatası beş doksan beş fındıklı olanı var. Bir de böyle portakallı, drajeli, bademli beş doksan beş. Milka çilekli cheesecake dolgulu çikolata. Bu da sadece BİM mağazalarında satılıyormuş on altı doksana. Ülker Oneo karmakoli dolgulu sakız, böyle naneli, karpuzlu, okaliptüslü dört doksan beş. Hanuta fındıklı kremalı gofret. Bu, e, Hanuta Ferrero acaba Nutella ile aynı fabrikada üretiliyor mu diye düşünüyorum. Ferrero Nutella'yı üretici firmaydı. üç buçuk lira. Kullananlar varsa merak ediyoruz tadını. Yorumlara yazarlarsa seviniriz. Hanuta Rigel çikolata kaplı bisküvili var. Bisküvili bar beş doksan. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olun diyelim. Videonun sonunda hatırlattık bu kez. E, son ürün milkshake çilek muz aromalı iki yüz elli mililitre her bir şişe. Bunların da tane fiyatı üç doksan beş.